Abi selamun aleyküm.
Ya kardeşim ya yapma ya. Korkuttun ya. Aleykümselam.
Abi nasılsın ya?
Ya iyiyim de yani öyle bir giriş yapıyorsun ki çantayı oraya atma kardeşim. Niye atıyorsun oraya ya?
Abi bugün tüm şanssızlık, tüm üzgünlük, tüm mutsuzluk her şey benim üzerimde abi.
Bana ne oğlum hayret, bana ne?
Nasıl sana abi, benim cüzdanım çalındı, akbil falan her şey içindeydi abi.
Söyle.
Buraya kadar yürüdüm okuldan ya.
E, ne yapmamı istiyorsun kardeşim benim? Söyle.
Abi karnım acıktı yolda. Dedim benim dedim Mehmet abim var dedim.
Evet.
Geldim abi işte.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sana zahmet.
Ne yapayım şimdi sana?
Abi şöyle bir Doritoslu. Hatta şöyle abi vereyim sana Doritos'unu. Hoppa. Allah. Abi özür dilerim ya. <laughs> Abi kızma abi.
Ya kızım.
Tamam tamam. Eyvallah abi, sen cansın can can.
Başımın belası acı olsun mu?
Abi sen koyarsın da olmaz mı be? Of.
Domates istemezsin herhalde para vermeyeceğine göre.
Abi yani bedavaysa isterim yani. Eyvallah. Of of abi şu çıtır çıtır sesine var ya bayılıyorum ya. Adam ya.
Tabii para vermiyorsun bayılırsın tabii. Para versen bayılmazsın yani ha.
Abi sen var ya adamsın.
Yani para vermediğin için bayılıyorsun zaten. Buyur kardeşim.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun. Hayır ne oluyor hayırdır?
Şöyle bir de. Abi ayran da alayım ya, o kadar şey yapmış.
Ya gözünü seveyim para vermiyorsun bir de ayran alacaksın ya.
Abi alayım alayım abi. Eyvallah. Eyvallah abi. Hadi abi kolay gelsin, görüşürüz.
Çantanı da al, çantanı da unutma.
Tamam abi alayım.